Bozarap yavru kuşumuzu kaldırdık yerden. Oyuna girmişti o, ufak fişeklere başlamıştı. Kalkışta biraz sıklığı var. Kuyrukları tam uzamamış. Sağ dirseğine biraz vurmuş ama mercimek ucu kadar o uçtukça kapatacak. Çok oynuyor. Biraz böyle ağır asil kuşlar. Böyle oluyor öyle. Altı üstü çok perdahlı. Bol taklalı. Altı bol takla. Üstü bol takla olduğu için tüy döneminde biraz vurdu. Bir de anne baba da biraz sert kuşlar. Yıldız kuşumuzun kardeşi, yavrusu. Bakın. Bakın. Maşallah güzel metre yapıyor. Başlamış. Zor kaldırdım yerden kuşu. Biraz sıklığı var. Bir de kanadına vuruyordu kalkışta. Toparlandı aşağı yukarı. Taban taklalı çıkıyor güzel. Az önce taban taklalı. Babada da var taban takla. Yıldız kuşumuz ara sıra yapıyordu. Bakın. Acıtıyor kanadını. Biraz acıtıyor, o yüzden bozuyor. Haydi bismillah. Hadi kızım bakalım. Dün yem saatinden erken kaldırdık biraz. Kalkışta biraz zorlandı. Videosunu atmıştım zaten kanala. Bir maşallah diyelim canı gönülden. Biraz stresini alsın. Hava da güzel oldu bak, açtı. Yırtıcı havası da var. Haydi bismillah. Kaç takla kalktın öyle ya? Maşallah.
Aferin sana maşallah. Evet, yemli olduğu için çok fazla kalamadı havada. Ya şey tarafına kuyruk sokumu, kuyruk tereyine vurdu bir kere Gökdoğan. Aferin sana. O gün bugündür çok korkuyor. Gölgesinden korkuyor kuş. Oo, aferin sana. Evet, çok şükür kuşumuz. Evet, onu sürelim yavaş yavaş. Maşallah güzel kalktı, sıçradı. Ok gibi dümdüz kalktı. Evet, Bismillah dedik. Bol taklalı kalktı, fişeğe verdi, bir şeyler yaptı. Aferin sana maşallah. Oo maşallah güzel çıktı. Şimdi. Evet, binaların arasına çok güzel girdi. Evet, gördünüz mü?
Uçura uçura söküle söküle buraya adapte olacak. Buraya yani daha yakına girecek, daha yakına oynayacak. O sıra biz o yükseldikçe biz kuş çoğaltacağız. O yükseldikçe biz daha fazla kuş koyacağız. O yukarı verdikçe biz aşağı çekeceğiz onu. Bakın oradan atlamış geliyor. Oradan çivileme daldı geliyor maşallah. İşte bunları ezberleyecek. Bakacak kümes geride kaldı. Biraz daha aşağı doğru atlayacak. Aferin. Tek seferde giremiyor tabii, öyle zor bir parkur. Zor bir parkur. Şöyle bir kıvrılıp bir es yapıyor, bir dönüyor, bir yanlıyor. Ondan sonra alttan yukarı veriyor fişeğini yukarı doğru. Oradan atımla geliyor, evet maşallah. Hadi kızım bindir yerine. Hadi az kaldı. Bindirmeyi bazı kuşlar hemen yapamayabilir. Kolay değil. Kimi kuşlar altı dolu perdahlı kuşlar. Onu bozarap kuşumuzda görmüştüm. Kalkışta zorlanır. Kalkışı tam böyle yapamaz. Bazı kuşlar da böyle altı çok dolu perdahlı güzel kuşlar. Maşallah onlar da bindirmeyi kolay yapamazlar, zorlanırlar. Bakın kaç sefer attı kuş maşallah. Videoyu biraz donduruyorum arkadaşlar. Çok uzun oluyor. Videoyu kapattım. Yani dondurdum. 1-2 dakika sonra tekrar geldi. Bakın binayı bitirdi. Kaç takla yaptı maşallah. Uuu, martı yazdı ona. Tam fişekte geldi. Bak iki martı. Onun rüzgarına yetişemezsiniz. Bak beklediler kuşun yorulmasını, bak kuşun yorulmasını beklediler. Biliyorlar işlerini. Kuşun yorulmasını beklediler, geldiler.
Bak kuş. Kaç tane martı bak peşinde. Aferin kızım sana. Aferin kızım sana. Taban takları güzel yükseldi maşallah.
Aferin.
Aferin sana maşallah. Yıldız kuşumuzu uçurduğum zaman mutlu oluyorum. Keyfim yerine geliyor. Aferin sana maşallah. Evet, toparladı en son, düzeltti. O beyaz kimindi acaba? Orada bir tane az önce gitti o tarafa doğru. O ya biri uçuruyor ya da öyle korkak geldi girdi. Daha yemini tam eritememiş. Dün güzel yemledim.
Hadi bakayım. Hadi şimdi bir ifadesini al gel, bismillah dedik. Onu doyurma olayına dün biraz geç geldim. Arkadaşlar gittik, 1-2 saat işimiz sürer dedi. İş fazla sürünce yıldız kuşumuzu akşam geç saatte yemledim ama çok yemlemedim. Az yemledim. Aferin kızım sana. Özür dilerim. Bir tane kula, bir tane dumanlı yavru alabildik. Daha yemini eritemedi ama olsun. Şu an metre düşük. Ya da yemli olduğu için öğleden sonra daha iyi olacaktır. Çiğ şu anda kuşumuz, daha yemini eritemedi. Bunlar antrenman idman uçuşu arkadaşlar. Hemen kuştan bir şey beklememek gerekiyor. Yemini erittikten sonra daha iyi olacaktır. Yavru bakan eke bir kuşu hemen hazırlayamayız. Tabii kolay değil. İki kuşa çalışıyoruz. Uçura uçura, söküle söküle buraya adapte olacak. Buraya yani daha yakına girecek, daha yakına oynayacak. O sıra biz o yükseldikçe biz kuş çoğaltacağız. O yükseldikçe biz daha fazla kuş koyacağız. O yukarı verdikçe biz aşağı çekeceğiz onu. Bakın oradan atlamış geliyor. Oradan çivileme daldı geliyor maşallah. İşte bunları ezberleyecek. Bakacak kümes geride kaldı. Biraz daha aşağı doğru atlayacak.
Aferin. Tek seferde giremiyor tabii, öyle zor bir parkur. Zor bir parkur. Şöyle bir kıvrılıp bir es yapıyor, bir dönüyor, bir yanlıyor. Ondan sonra alttan yukarı veriyor fişeğini yukarı doğru. İyiyim amca, sen nasılsın? Evet, güzel. İnişe geldi. Aferin kızım sana. Arkadaşlar, 24 Ekim 2024 Perşembe bugün. Arap kuşumuzu uçuruyoruz. 5 gün falan uçurmadık. 1,5 saat falan uçtu zaten. İnişe geliyor şimdi. Gel oğlum gel. Haydi yeter. Aferin sana. Bir tane yavrusu burada bildiğimiz üzere beyaz. Onu nefesliyoruz. O kafadan ince tüyde. Bunlar taklayı çevirdi zaten. Bu beyaz kuşumuz taklayı çevirdi, onun yavrusu. Şurada çakmaklımız var. Diğer beyazımızın arkasında. O da taklayı çevirdi. Diğer yavrularımızın kanatlar son tek tek olanlar var. Tüyünü bitirmemiş olanlar var. İnce tüyde olanlar var. Ekelerimiz var. Ekelerimizi de uçuracağız. Şimdi sıra Arap kuşumuzda. Videomuzun netlik ayarına bakalım. Ona bir fırça gibi bir şeyle korkutmam lazım. Böyle ileri doğru sürelim onu. Haydi bismillah. Az önce kuşlar vardı. Kuşları gördü. Kalkmak istemiyor. Re. Re. Şöyle eşek. Re. Evet, tavan takla vurarak tırmandı. Ha, böyle kovalamaktan kışkıştan anlıyor işte böyle bunlar. Erkek kuşlar bir de kızışmış. Güzel tırmandı maşallah. Aferin oğlum, buraya gelmiş. Çok güzel. O takla çok güzel. Yine yanımdan yaptı. Güzel ama kaçırdım. Onu unuttum ben kuşları çıkarınca.
Aferin oğlum sana. Aferin. Her geldiğinde yazdırıyor aşağı yukarı maşallah. Evet, yerinden geldi. Baş kanatları gelse daha iyi olacak. Ama yavruluğunda zaten oynadı burada. Güzel geldi. Patır patır oynadı. Şu an yumurta üstünde de maşallahı var, oynuyor. Aferin oğlum. Aferin sana. Buradan geldin mi rahat atlıyorsun. Aferin sana. Aferin. Kalanları da çıkaracağım. Aferin oğlum. Tamam, taklalı güzel. Aferin. 25 metre güzel. Yarış, şampiyonluk vesaire öyle şeylerim, arayışlarım yok. Olmadı. Ben zevkine uçuruyorum. Allah herkesin gönlüne göre versin. Aferin oğlum sana. İnişe geldi. Aferin. Aferin maşallah.
Aşırı rüzgar var. Sert soğuk bir rüzgar var. Çatıda olmanın öyle dezavantajları var.
Birisi gelip seçiliyor.
Maşallah. 16 Şubat 2025 Pazar bugün Yıldız kuşumuzun öz kardeşi arkadaşlar. Mustafa Boran arkadaşımızın kümesinden yumurta istiyor. İkinci yumurtayı istiyor. Hastalıktan yavruları öldü onun. Tekrar ikinci yumurtayı istiyor. Onun iniş videosunu çektik. Allah'a emanet olun arkadaşlar.